Dostlar günaydın. Bugün sekiz Haziran. Şu an saat sekizi çeyrek geçiyor. Türkiye'de kaç bilmiyorum artık. Bugün benim ilk iş günüm. Biliyorsunuz Amerika'da ben cankurtaranlık yapacağım. Ama hani daha önce hayatımda hiç fiziksel bir işte çalışmamıştım. Böyle birkaç gün sadece garson olarak yardım etmiştim. Ama o da yani hani tanıdıklaraydı. Öyle maaşlı falan hiç işte çalışmamıştım. O yüzden hayatımda garip bir deneyim yaşayacağım gibi geliyor. Şu an bir de Allah'ın Amerika'sında olduğum için o daha da garip olacak gibi geliyor. Bir, bir buçuk saate hazırlanıp evden çıkmam lazım. Siz de bugüne ortak olacaksınız. Benim işe başlamama ve can kurtaran olmama ortak olacaksınız. Şimdi iş için sizlerle beraber tost hazırlayacağız. Çünkü öğle yemeğini iş yeri vermiyor. Ben kendim götürüyor olacağım. Arkadaşlar çok ilginç bu arada. Size çok ilginç geliyor mu şu an? Geçen gün bir market alışverişi yaptık bu arada. Sonradan size çekmediğime çok pişman oldum ama yani kameramın şarjı yoktu. Hani böyle dünyaları aldık gerçekten yani. Hani böyle iki tane alışveriş arabasını full doldurduk ve onların parasıyla yaklaşık üç yüz elli dolar ödedik. Yani tabii ki Türk lirasına çevirince yine bayağı can yakıcı oluyor ama onların para birimiyle düşünürseniz Türkiye'de üç yüz elli liraya ne alabileceğimizi hani hayal bile edemiyorum. Bir tane Juliana diye bir kız varmış. Şimdi bu Juliana denen kızla beraber biz bugün işe gideceğiz. Benim ilk iş günüm onun ilk iş günü değil. O bana öğretecekmiş. Biz beraber çalışacakmışız. Arkadaşlar artık hep internasyonel şakası yapardık. Artık gerçekten internasyonel olmanın zamanı geldi. Bugün Juliana ile beraber dünyaya açılıyorum. Ama önce şu tostlarımı hazırlamam lazım. Bir de bakın bunların böyle böyle ekmekleri varmış bunların. Bunları Bertu aldırttı. Bu çok güzel falan diye. Onun yüz ellinci geliş falan olduğu için. Patatesli ekmekmiş. Güzelse size söyleyeceğim. <laughs> Dostlar üniformama bakın. Altımda böyle bir şort var. Üstümde böyle bir mayo üstü var. Tişört olarak da şunu giyeceğim. Altımda bu arada bikinisi de var da bunun. Hani onu artık gösterme, göstermeyeceğim yani. Winkler diye bir havuz şirketinde çalışıyor olacağız. Arkamda da görüyor musunuz? Lifeguard. İnşallah hayatta hiçbir zaman benim çalıştığım havuza denk gelmezsiniz. Hiçbir zaman. <laughs> Ya bu şort çok çirkin ya. Bu nasıl bir kalıp? Arkadaşlar Bertu bana mısır gevreği hazırlamış. Bu arada bunlarda böyle bir sürü mısır gevrekleri var. Oyuncak kutuları gibilerdi markette gezerken. Şimdi sizler için Oreo'lusunu deniyorum. Afiyet olsun. Tadına bakayım mı? Bu da güzelmiş bu arada. Ama birinin olması iyi oldu bence yanında. Ya böyle şey gıcık bir kızsa. Belki de çok tatlı bir kız. Çok seveceğim, çok yakın arkadaş olacağım. Belki hiç sevmeyeceğim. Belki tartışacağım.
Son on dakikam kaldı. Evden çıkmam lazım. Burada siz beni görün diye de şu an hani şöyle. <laughs> Oy. Sen mi makyaj yapacaksın? Kendi kendine konuşan da ya deli ya da YouTuber derler bu arada zaten. Şöyle çok az rimel de süreceğim. Bu su da çıkmıyor. Bu işin ilk günü de hiç zannetmiyorum bunu böyle her gün yapacağım yani.
A few moments later.
Ama hani öyle bir oturuyordu ki. Dostlar. Almadım.
Suya girmezseniz lazım oğlum.
Suya girmem bugün. Gidiyorum. Hadi uğurlar.
Ne?
Görüşürüz. Canım. Gidiyorum. Dikkat edeyim değil mi?
Evet ya. Ara beni bir şey olursa hemen.
Sen de dikkat et, tamam mı?
Hemen ara beni.
Tamam. Bu kombinle hiçbir şey olmaz zaten. Slay. <laughs> Hadi bay bay. İlk iş gününe giden kız kombini dostlar. Arkadaşlar, burayla alakalı en sevdiğim şeylerden bir tanesini biliyor musunuz? Bir dakika, güneş gözlüğümü takacağım. Sabah akşam sürekli kuş seslerini duyuyorsunuz. Ya size anlatamam. O kadar güzel ki. Hani benim tam hayallerimdeki böyle beni buraya bırakın, ben burada dokuz tane roman yazayım diyeceğim yer yani. Şimdi otobüs durağına yürüyorum. Juliana ne zaman gelecek hiç bilmiyorum. Bana demiş ki dokuz elli altıda otobüs kalkıyor. Otobüs kartım yok. Bu da bir problem ama yani saat tamamen Juliana'ya güveniyorum. Hava bu arada çok sıcak ama evin içi gece çok soğuk oluyor. Onu da çok algılayamadık. Hani ilk gece cehennem gibiydi. Sonraki hiçbir gece cehennemi tam tersi buz gibiydi yani ev. Şuraya bakar mısınız? Etrafa bakar mısınız? Şu an kız bana havuz açmayı öğretiyor. Ama dedi ki kurbağalar çıkıp anlatacağım size, her şeyi anlatacağım. Burası bakın can kurtaran odamız. Kız şu an bana bir şeyler anlatıyor. Hemen geleceğim. Kızdan gizli video çekiyorum şu an size.
Two thousand years later.
Arkadaşlar şu anda havuzun oradayım. Hello, have a nice day. You are a resident, right?
Yes.
Okay. Hi, welcome here.
Is the baby pool open?
No, not yet. I'm sorry.
Will it be open the whole summer?
No, not today. I don't know the whole summer. This is my first day here, but...
Oh.
Burada şu anda işte insanlar geldiler, yüzüyorlar. Ben de az önce yukarıdaydım, can kurtaran yerindeydim. Arkadaşlar simülasyon bölümü gibi bu arada. Ama burası çok herhalde ben gerçekten zengin bir yerindeyim. Amerika, bunların hepsi galiba çok zenginler. <laughs> Yani bazı insanların tipine bakınca şey dersiniz ya,
Aa evet, bu zengin yani.
falan dersiniz ya. Tam Amerikan zengini bunlar yani şu an. Böyle sarışın, mavi gözlü <laughs> falan. İşte arkadaşım Kolombiyalı bir kız. O kızcağızın da İngilizcesi aşırı iyi değil. Bana bir şeyler anlatmaya çalışıyor ama bazı anlattıklarını anlamıyorum. Bir de aksan farkı da var. O da çok zorluyor ve sürekli ne ne diye de sormak istemiyorum. Mesela bana havuza Betsa dedi ki bana, arkadaşlar size anlatacağım ya. Ya bugünün An itibariyle iki sandviçimi de bitirdim. Ve daha işten çıkmama. Ya burada yemin ederim az önce müthiş bir böcek gördüm. Arkadaşlar şaka mı? Ben gerçekten galiba ya iyi bir insan ya da bunlar çok iyi insanlar. Kadın dedi ki yukarıda parti yapıyorduk dedi. Galiba bir tane çocuğa doğum günü yapıyorlar. Ve arkadaşlar cookie getirdi. Hem de ya size gösteremeyeceğim şimdi. Bir sürü. Kolombiyalı kız da gelsin odaya. Kolombiyalı kızın adı Julie de olsun bu arada. O kadar açım ki şu anda. İki tane sandviç yaptım yeteceğini düşünerek, asla yetmedi. Gerçi sekiz buçuk saat bugün, pardon dokuz buçuk saat mesaim var bugün. Hani neye ne yeteceğimi düşünüyorsam iki tane sandviçi küçük. Az önce bir tane adam geldi yanıma. İşte kızı bir yaşında falan kız var. Sonra elimi sıktı. Dedi ki işte hangi günler burada çalışıyorsun bilmem ne falan. Böyle bir selam veriyorlar, nasılsın diye soruyor. Siz sormadan nasılsın diye soruyorlar. Ama mantıken baktığımda ben burada bir çalışanım. Hani bana benim ona hani nasılsın diye sormam daha mantıklı. Arkadaşlar gerçekten müthiş. dokuz dakika sonra gene tepeye ben gideceğim. Şöyle yapıyoruz. Bir tane havuz var ya. Havuzda da bir tane can kurtaran oturma yeri var. İşte yüksekten olur ya can kurtaran oturma yerleri. İşte bir Kolombiyalı kız oturuyor yarım saat. Sonra ben oturuyorum ama orada oturmak zorundasınız havuzda biri yüzüyorsa. Bu arada bir şey diyeyim, İnşallah Kolombiyalı kız da okey olur da biz bunları, ben bunları eve götüreyim arkadaşlarıma ya. Aşırı modum yükseldi şu an. Allah razı olsun bu insanlara. Yoruldum bu arada. Yorulmadım, sıkıldım yani. Canım Allah'ımdan başka bir şey istesem olacakmış. Ben bu arada Amerikanların neden obez olduğunu da anladım. Bunlar, bunların fast food zincirleri bambaşka. Size anlatamam ve güzel de yani. Bunların ev yemeği falan yok, ben size diyeyim. Arkadaşlar bu kadından Allah bin türlü razı olsun. Valla midem nasıl kıyılmıştı var ya. Zaten her vlogda açım. <laughs> Doyduğum bir saat dilimi zaten Allah'a şükürler olsun ki yok da. Az önce de bir tane çocuğun havuza atlamasına izin vermedim. Aslında izin vermem gerekiyormuş. Did we check this every hour? <laughs> No.
No.
I feel like a kindergarten student.
Yeah. <laughs> But it, it is.
<laughs> Learning all these. It's as easy actually, but when you're not familiar with all those stuff, after a couple of days I would do the thing that you do, but now it's so complicated and big for me.
But yeah. Yeah.
A few moments later.
Ay.
Arkadaşlar, ay.
Başladı mı? O ne?
Evet hemen <laughs> aniden. Arkadaşlar şu an başka bir gündeyiz bu arada. Aynı günden devam etmiyorum ama size ilk iş günüm vlogu bu.
En son hangi günde kaldın? Yuh.
Ama size yalan söylemek de içimden gelmediği için dedim ki bari sizin bilincinizde sizi kandırayım. O yüzden bugün aynı günmüş gibi devam ederseniz çok sevinirim. <laughs> Çünkü size işi detaylı anlatmayı unutmuşum. Bir de o gün Kolombiyalı kız vardı ya. Ona çektirtemezdim. Şimdi Bengüsü Türk yanımda. İş yeri turu.
Hadi.
Hadi. Arkadaşlar havuzumuza hoş geldiniz. Bu arada çalıştığımız havuzlar sürekli değişiyor.
Kendimi kameraman gibi.
<laughs> Ne haber dış ses?
<laughs> Aa, dış ses olabilir miyim? <laughs>
Çalıştığımız havuzlar sürekli değişiyor. Mesela dün ben Plymouth diye bir yerdeydim. Bengüsü de ondan bir önce, evet orası müthişti ya.
Orası çok güzel. Evet.
Burada bunlar zengin olacak ama beni çekiyorum şu an aşağı bakıyor gibi.
E, ay. <laughs>
<laughs> Zengin olacaklar. İnsan bir kola getirir, kiraz getirir.
Hiçbir şey yok.
Dünküler biraz daha maddi olarak daha kötü bir kesim ama bize bir sürü yiyecek verdiler.
Ya kötü bir kesim değil de maddi durum normal bir kesim.
Bunlara göre kötü.
Bunlara göre kötü.
Ya bunlar o kadar zengin yani.
Aynen. Evet.
Bir gram bir yemek getirmiyorlar. Biz burada, bu köpek burada aç.
Falan hiçbir şey yok.
<laughs> Hiçbir şey yok.
Köpek.
Bu hayvan burada açlıktan ölüyor.
Sabah geldiğimizde öncelikle işte kilitleri militleri açıyoruz, tamam mı?
Evet.
Gelin dış ses. Burası kadın tuvaletimiz. Yani kadın tuvaletimizi neden merak ediyorsunuz bilmiyorum.
<laughs>
Buranın temizliklerinden de biz sorumluyuz. Bu arada çok da temizlemedik bir şey aslında.
Ya bu arada tuvalete ben hiç dokunmadım.
Ben de hiç dokunmadım.
Bir haftadır toplasam buradayız.
Hani sen sadece peçete meçete falan değiştiriyoruz yani.
Aynen, evet.
<laughs>
<laughs>
Hadi, hadi görüşürüz o zaman. Arkadaşlar burada mechanical roomlarımızın ilki var. Buraya giriyoruz. Burası böyle korku oyunu gibi. Buradan ışıkları açıyoruz şuradan. Evet ama sizi kapatsam mesela kapısı karanlık.
Kapı ama biz nasıl göreceğiz?
Siz bana inansanız yeter. Burası karanlık yani. Burası bizim can kurtaran odamız. Sefalet bir can kurtaran odamız var. Türlü türlü arılar giriyor arada. Değil mi?
Evet.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Örnek aradım da yok.
Evet ya, örneğin arı yok şu anda. Burada örümcek ağları var.
Şurada örümcek ağları var.
Aa, şu kapının kapalı olması lazım dedi bana Jülide bu arada.
Kapatalım. Oraya nasıl giriliyor?
E bu mal kapı açılıyor ama kapalı.
<laughs> Ben de burada yokken birileri oradan geçip gidiyordu sürekli.
Aa, illegal.
Evet. Oraya yasak mı girmek?
İllegal. Evet arkadaşlar, burası da Chemical Storage Room'umuz. Burası iğrenç bir yer bu arada. Burada makineler var. <laughs> Buraya gelince sabah şunları açıyorum. Burada ibreler falan var. Bunları kontrol ediyoruz. <laughs> Evet, onun haricinde iki tane havuzumuz var dostlar. Bir burada görmüş olduğunuz büyük havuzumuz var. Bir de şurada görmüş olduğunuz yeni açılan Allah'ın cezası bir tane çocuk havuzumuz var. İlk kurbağamı bu havuzda gördüm. Allah'ın yarattığına da öyle denmez ama gerçekten çok çirkindi yani. on beş dakika falan ağladım o gördüğüm kurbağaya.
Hoş, hoş bir kurbağa değildi, evet. Yeşil.
Ve Jülide'nin suçuymuş bu arada, biliyor musunuz?
Evet. Jülide umarım bunu izlemez.
Jülide izledi de anlamadı.
<laughs> İzlese de anlamaz.
<laughs> Jülide bu kurbağayı görmüş yüzerken çocuk havuzunda almamış. Ertesi gün benim vardiyam var, kurbağayı ben görüyorum. Gelin o kurbağa da nereden çıkıyor biliyor musunuz? Sabah gelince bunları açıp biz temizlemek zorundayız. Akımla beraber bütün pislikler bunun içine giriyor çünkü. Bakın şurada bir tane örümcek var, görüyor musunuz? Şurada bir örümceğimiz var işte. Ay işte bunun içindeydi kurbağa dostlar ya. Burada iki tane skimmer'ımız var. Büyük havuzda da yüz elli tane falan skimmer'ımız var. Elimizi daldırıyoruz, bu basketi çıkartıyoruz. Sonra bunun çöpünü atıyoruz. Tabii ki yere değil, normalde <laughs> buraya değil.
Buraya diyor.
Ondan sonra bunu böyle hop geri takıyoruz daldırıp elimize. Kapağını kapatıyoruz. Kulelere oturuyoruz normalde. Bu kulelerden milleti izliyoruz yüzüşlerine. Havuzumuz bu kadar. Havuzumun kusuruna bakmayın kızlar.
<laughs>
Saat saat şunu ölçüyoruz. Havuzun pH değeri ve kloru. Ona göre asit ekliyoruz, masit ekliyoruz falan. Yani bazen kalabalık oldu mu çok kalabalık oluyor ve sinir oluyoruz.
Evet. Çok çocuk oluyor. Bence çocuk sıkıntı.
Çok çocuk oluyor.
Böyle full çocuk oluyor. Çocuk olunca da havuz çok dağılıyor. Sonra bir de onu topla dur.
Bunlar şey gibiler. Maddi kaygıları yok ya. Habire çocuk yapmış gibiler.
Tam olarak öyleler gerçekten. Ama bence böyle insanlar çocuk yapmalı ya. Bizim <laughs> konudan aşırı.
<laughs> Biz ülke dertlerini konuşmaya başlıyoruz değil mi?
Topaş.
<laughs> Arkadaşlar sizi günün devamına götürüyorum izninizle. Havuz turumuz bu kadardı. İşimi biraz anlayın diye videonun sonunda da sizlere işimle alakalı iki haftada yaşadığım anılardan bahsedeceğim. Şimdilik
Storylerde online'sın zaten çok.
Instagram'da çok online'ım.
Evet. Oraya da bir istek gelsin.
O zaman Instagram adımız ne dış ses?
<laughs> Alminan.
Almina. <laughs> Hadi öpen kuş sizi dostlar ya. Muah. Geyik var şurada, şaka mı? Bak şaka mı is the reaction I <laughs> tell you. Oha. Arkadaşlar ben hayatımda hiç geyik görmemiştim. Jülide de yanımda sağ olsun. Şu an anlamıyor da ne dediğimi. Arkadaşlar göremiyorsunuz ama orada iki taneler. Ben hayatımda daha önce hiç geyik görmemiştim ya. Çok heyecanlandım geyik gördüğüme. Oradalar. Görüyor musunuz? Ben ve geyikler. Gerizekalı kameram az önce söylediğim hiçbir şey kaydetmemeye karar verdiği için her şeyi tekrardan söyleyeceğim. Arkadaşlar ben editçi Almina. Bu videoyu biraz olması gerekenden geç attığımın farkındayım. Çünkü mantıken videoyu sekiz Haziran'da çekmişim ve bugün, yani sizin izleyeceğiniz tarih yirmi beş Haziran.
Ben yine sesi çıkartayım mı?
Çıkarma. <laughs> Arada Bertu reklamları giriyor, haberiniz olsun. Ama şöyle oldu, yani iş düzenine biraz alışmaya çalışıyorum ve hayatımda ilk kez böyle bir maaşlı işte çalışıyorum. Ve hepimiz de aynıyız bu arada aslında, hani bana özel bir durum da değil. Sabah kalkıyoruz, işe gidiyoruz, işten geliyoruz, uyuyoruz ve sabah kalkıp tekrar işe gidiyoruz. Böyle salak bir yaşam döngüsündeyiz bu aralar. Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Bir videoda daha böyle bir problem yaşamıştık. Benim gerizekalı kameram. <laughs> Problem ne anlamıyorum, gene kaydetmemeye karar verdiği için artık cinnet geçirmemek adına telefondan kaydetmeye başladım. Bu işin sonunu ben biliyorum çünkü. Bu filmi daha önce izledim. Az önce bu arada Bertu da geldi. Biz şirin şirin bir şeyler anlatalım dedik size. Bertu yine on saat falan utandı.
Ama niye bunu söyledim? Ben tekrar R P yapacaktım.
Ha, öyle yalan yok bizde.
Aşkım
Biz Bertu'yla biraz az önce çekmiştik size. Sonra bütün doğallığını kaybetti. Çünkü Dombili Terasa yine yapacağını yaptı. Buna Dombili Terasa biliyor musun bu arada?
kamera olamaz zaten ismi, biliyor musun?
<laughs> Tripodun adı ne?
Çok garip. Aa neydi?
Arkadaşlar evet. Alminatorluk testi.
Babaanneyi biliyorum.
Aşkım babaanneyi bil.
Babaannenin sana ihtiyacı var.
Ben bir şey mut mutfakta olabilecek bir şey.
Mutfakta olabilecek bir şey.
<laughs>
O ne demek ya? Tencere mi ne?
Tencere ne ya?
Ne ismi?
Margarin.
Margarin mi? Yemin ederim söylemedim.
<laughs> Allah belanı versin sana.
Margarin ne ya?
<laughs> Şimdi size ilk iş günüyle alakalı biraz konuşmam gerekirse. Kolombiyalılarla iletişim kurmak bazen gerçekten çok zor. Çünkü İngilizce düzgün konuşamıyorlar.
Evet.
<laughs> Ee, mesela şöyle ki benim bugün ilk iş günümdü ve hani havuzla alakalı her şeyi öğreneceğim ilk gündü. Ee, çünkü sonraki günler gittiğimde bildiğimi varsayacaklar, anladınız mı? O gün sadece bilmediğimi biliyor ya. Ama Jülide'nin İngilizcesi o kadar kötüydü ki. Ya mesela böyle yapıyor bana, bir şey anlatacak. Peki anladın mı? Ama hani anlamadım desem bir daha anlatsa gene anlamayacağımı biliyorum. O yüzden anladım dedim ben de her dediği şey ama arkadaşlar Jülide yirmi yedi yaşında bu arada. Hadi size dedikodu vereyim. Evlenme teklifi almış Jülide. Bir tane de Jessica diye bir kızla tanıştım. Sonra onu da Esra diyoruz.
Bayağı alakalı yani.
<laughs> Bayağı alaka. Bunun dışında türlü türlü hayvanlar gördüm. Ya beni Instagram'dan takip ediyorsanız ben bütün hayvan deneyimlerimi paylaşıyorum orada. Deneyimlerimin yüzde doksanı da hayvanlarla alakalı zaten. Nedense o gün size anlatacak çok şeyim varmış gibi hissetmiştim.
<laughs>
<laughs> Ne gülüyorsun ya? Mesela senin deneyimin yok mu Bertu Kuş? Bir tanesini paylaşmak ister misin?
Polislerin ya.
Evet, Bertu kavgaya karıştı ya.
Kavga karışmadı. Benim havuzumda bir tane Ukraynalı bir aile. Her gün gelir. Bazen günde iki kere gelirler. O günde ilk defa Meksikalı bir aile geldi. Bir dokuz kişi falan. dört beşi çocuk. Bunlar Ukraynalı aile. Sabah annesiyle kızı geldi. Ondan sonra noodle'ını bıraktı.
Evet, makarna var ya, makarna.
Böyle sünger. Aynen, makarna.
Onun ay. <laughs> Makarna.
Bunlar bıraktı gittiler. Meksikalı aile geldi. Ondan sonra onların çocukları havuzdaki ne varsa oynuyorlar. Sonra onlar geldikten sonra Ukrayna'da aile geldi. Bu sefer babası da var yanında. İnanılmaz nemrut bir insan bu arada. Ondan sonra geçmiş, ben de Almina ile konuşuyorum o ara. Aslında yapmamanız gereken bir şey, örnek bir.
Ama Almina'ya nasıl karşı koyacaksın?
Lifeguard şey masası burada, tam direkt önümdeler. Telefonda Almina olduğu için ben önüme bakmıyorum. O ara böyle bağırış oldu. Almina bir saniye dedim, kapattım, kafamı kaldırdım. Bana işte bu adamı at, atman gerekiyor falan filan bağırıyor biri. Çözemedim ama ne olduğunu hiçbir fikrim.
Beni bayağı fırlattı bu arada.
Ondan sonra olayı anlattılar. Eleman gelmiş. E, Meksikalı bir tane çocuk onların noodle'ıyla oynadığı için onu çekip almış, bir de küfür mü ne etmiş. Tam çözemedim orada. O ara öyle bir bağırış çağırış. Adam bağırmaya, bayağı bağırmaya başladı artık. Bütün mahalle dinliyor bizi.
Terbiyesiz.
Ukraynalı ama. Bıraksam Ukraynalı boksör şekli hepsini indirecek şimdi, tamam mı? Ben de Türklük damarım kabardı.
Öyle
Aralarına girdim, tutuyorum, uzaklaştırıyorum. Asla yapmamanız gereken bir şey bu arada. Hani polis falan geldi ondan sonra. E dese ki niye girdin araya, yani sana ne dese ben bir şey diyemeyeceğim. Hani dosyaya yazabilir beni yani. Ama onu tutuyorum, öbür tarafa çekiyorum. Diyorum ki ben sizi biliyorum diyorum. Siz sakin olun diyorum. Lan tabii ses şu, şu şekil.
Orada bir şöyle böylelik yapmış yani.
Şu şekil tutuyorum, götürüyorum. Öbürünün de babası geldi. Meksikalı ailenin babası geldi o ara. Onu alıyorum götürüyorum. Ben sizi diyorum biliyorum diyorum ama iki saat önce gelmişler. İlk defa görüyorum yani. Ben sizi sakin olun diyorum. Ben sizi biliyorum diyorum. Siz haklısınız diyorum falan böyle. Bir ara havuzda bayağı burun buruna geldiler. Havuzun içindeyiz ama bir basamak içindeyiz böyle. Dizime kadar sudayım. Havuzun içinde böyle tutuyorum ikisini de falan. Bir beş dakika geçti, hala bağırışıyorlar ama herkes birbirini videoya çekiyor. Ya o, öbür tarafa onu çekiyor.
Sen de vlog çekseydin ya aşkım.
O tarafını çekiyor, o tarafını çekiyor ama kimse bir şey yapmıyor. Niye çekiyorlarsa diyor. Ben seni diyor çekiyorum diyor Ukraynalı. Meksikalı ailenin on üç on dört yaşında bir tane kızı var. Sinir krizine girdi. Kızı anneannesi, annesi tutamıyor.
Ay.
Saldıracak adama. Ben artık onu tutasım gelmedi yani. Öyle ağlıyor, çıldırıyor, üstünü başını parçalıyor.
Bertu korkmuş ondan.
O ara polisi aradılar Meksikalılar. Bir yarım saat sonra falan polis geldi. Teker teker ifadelerimizi aldı. Ben de ifade verdim. Ben biraz Ukraynalıların tarafında oldum yani. Çünkü adamı çok seviyorum. Şimdi Nemrut falan ama.
Ay, hiç öyle olmamış. Aşkım sen bayağı iki yüzlü gibi her iki tarafın yanında olmuşsun.
Hı. Bu ara kestik buraya.
<laughs>
<laughs> Bu arada Meksikalılar çekerken bir baktım o Ukraynalı baba dediğim adam bayağı paletlerini takmış. dört feet havuzda, yani bir yirmi havuzda paletle şey bu kadar paletle falan orada yüzüyor içinde. Amuda falan kalkıyor.
Bunları da Bertu'ya bu arada Instagram'da makyaj yaparken Reels'ta anlattıracağım. Arkadaşlar yani bu anılarımızın devamı için takipte kalmayı sakınlıkla unutmayın. Yarın Bertu ile beraber ilk off günümüz. Buraya geldiğimizden beri hiç beraber dışarı çıkamadık. O yüzden yarın sizleri Washington D C'ye götüreceğiz. Bir sonraki vlogda Washington D C'deyiz. Bugünkü videoda bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sosyal medya hesaplarımı şu an ekran göstererek unutmayın. Aynı zamanda kanalıma hala abone değilseniz aşağı kırmızı abone olabilirsiniz. Hoşçakalın.
Bye.
Sizleri seviyorum. Bye.
Bye Sol.
Bye so.